Hadi bakalım sakin sakin.
Ray ray
Ray ray ray ray ray ray ray ray ray. Allah'ım çıldıracağım. Abi kuleyi boğazım geliyor bazen ya. Bak gelin bir de ayrı odalarda oynayalım. Bak şimdi o konuşarak oynayınca nasıl güzel oluyor. Fulyalar susmuyor ki amına koyayım. Hiçbir şey de anlamıyorum.
Sağdan gel,
Sağdan gel, soldan gel. Vurdurdum bebeğim. Yapıştım, bıraktım.
Sal sen.
Fırlat beni, fırlat beni.
Yapıştır bana.
Yok geri git geri git.
Hadi. Gel soldan git, ileri pas. Sal beni. Vur bana.
1, 2, 3.
<laughs> Tabii ki de zıpladı ya. Bir, iki, zıpla. Şimdi
Tutun abi sen.
Olmadı. Amına.
Ah ben tutmuştum lan. Tutundum yine. Geç
Bırakıyorum. La, oğlum tutundum diyorum, ben de o zaman bırakıyorum diyorum.
Sağdayım.
Oğlum sağdayım diyor, sola geçiyorsun amına koyayım. Zıplatıyorum seni.
Eşim kolay gelsin.
Orada değiştirip tıkladıktan sonra tiki var yapışkan tuşların.
Tuşları kullan.
Ha bak ona tıklama abi, sonra o içine gir yapışkan tuşlara, en üsttekini ben düzeldi.
Aa oldu bende de. Oo.
Nasıl yaptınız da bana da söyleyin.
Ben sikerim, bu yine çıktı amına koyayım.
Çıkan
Bir daha yap, bir daha geri geri geri. Ya abi full engel olma bir şey de böyle oyunlarda be. Allah'ım çıldıracağım ya. Abi geçtiler ya, şaka gibi ama. Hah. Oğlum çok iyi ya. Az siktir ya. Abi fulleyi boğasım geliyor bazen ya. Olmadı. <laughs> Ya dur, konuşmak lazım. Tutunan benim. Tut.
Ben tutayım ilk bak.
Tamam sen tutun.
Tamam tutun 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 tutun.
Sen şu. Konuşmak lazım. Oğlum şeylere tutun.
Evet ya.
Tutun. Bekle. Bekle.
Bırak bırak.
Bıraktım.
Oğlum Mert şeylere amına koyayım. O şeylere tutunca adı neydi? Babut muydu? Kabut muydu amına koyayım?
Labut labut.
Labut.
Kabut.
Abi fulleyi boğasım geliyor bazen ya.